Malımız ortak. Bir tane mi kaldı? At bunu da çöpe. Benden içersin bir tane. Monte Carlo Red. Koy onu kızım.
Gördüm onu.
Anneden küllük işte.
Hani içmiyor ki o. Ben aldım daha küllük.
Ha.
<laughs> Oo! Ne çekiyorsun sen?
Misafir şöyle.
Satılır satılır.
Oo! Merhaba.
Abi bu ay 3 tane aylık alacak.
Babaanne merhaba.
Bu ay değil anne. Mayıs'ın biri bu ayda mı oluyor?
Bu ay da oluyor tabii.
Bu ayda olmuyor Mayıs'ın biri.
Bu ayın sonunda işte.
Sonunda değil. Bu ay bitiyor. Bu ayın sonu 30 Nisan. Kızım sigara içiyor. Geç o tarafa. Yunus sen de o tarafa geç.
Aa, korkmayın, duman geliyor.
Gülme. Gülme. Geç o tarafa.
Arada gel işte.
Neymiş lan bu?
Telefonu.
Winston beyaz light. Like mıdır nedir?
Bir az arayayım mı?
Ben de bir
Alparslan'ı sorayım.
Anne sor.
diyeceğim.
Ha.
Bir ara sor.
Verme bana telefonu da.
Yok sana niye vereceğim?
Hakan burada deme ha.
Aa, bir Aziz sorayım, o şimdi evde.
Hakan'dan haberin var mı de. Uzun birkaç aydır aramıyor sormuyor de.
Niye diyeceğim?
Seni aradı mı de.
He.
<coughs> Para istiyor mu gene Aziz?
Yok, para istemiyor.
Aramıyor.
Baktı para veren yok. Alparslan'la 5 kişi çalışıyor olacak.
Ve burada verdi de yani bana al konuş deme yani.
Adam kirada.
Ben burada
Ha, sen huyunu biliyorum da o yüzden.
seni olduğu da söylemem ben.
Yok söyle de.
Sen zaten aradığında burada olmazsın. O çıkartıp numaraları gezene kadar gidersin sen.
Gözlüksüz göremiyor.
Gözlüklü sanki hemen arıyor. Ben gözlüksüz olanı söyledim. Gözlüklü olanı. Gözlüksüz olsa biz yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız o zaman.
Alparslan'ı merak etti. Aziz şimdi tam yerine gelmiş.
Azizci mi çıktı hemen? İyi ağlarda ya.
Bu şimdi evdedir ya.
Yorum yazsın benim videolarıma.
Onu derim.
Bayağıdır yazmıyor.
Gelsin. Yoksa ne?
Açmıyor. İşte mi? Uyuyor mu? Duymadı mı? Sessizde mi?
Hı hı.
Yoksa başkasını mı aradın? Ne yaptın?
Harbili var. 2 gün sonra başlayacak fabrikaya dedi de. Kaç hep bizde çalışıyor diyor.